Şimdi burada da birbirinden farklı anlayışlar var. Gerçekten şöyle söyleyelim. Bir yazar düşünelim. Herhangi bir şey yazdı, bir dosya. Yani en fazla işte yakın çevresindeki bir iki kişiye okuttu. Onlardan fikir aldı, geri dönüş aldı. Sonra yani bunu oldu bence deyip bir yayın evine yolladı. Şimdi yazmanın getirdiği bir coşku ve körleşme bununla birlikte var. O hepimiz için geçerli. Ben de masanın yazarlık tarafına geçtiğimde o neler yaptığımı görüyorum. Ya kendi metnimi biraz dinlendirip bakarsam, bazılarını dinlendirip baksam da göremiyorum. Çünkü o metne karşı bir miktar körleşmiş oluyorum. Orada mutlaka bir üçüncü göze dikkatli, uyarıcı, öneren, benim o şeyi yazarken gösterdiğim ciddiyete yakın bir ciddiyet gösterecek ya da daha fazlasını gösterecek bir göze ihtiyacım var. E, bu tabii zamanla kıymeti anlaşılan bir kurum oldu bizde. Muhtemelen Mehmet Fuatlar bu açıdan önemli bir dönemeç oluşturdular bence. Ve zamanla yazarlarımızın çok büyük bir bölümü tarafından evet iyi bir editörle ya da bir iyi editörlük hizmeti sunan yayın eviyle çalışmanın kıymetini bilen insanlar haline geldik. Bence bu oturdu. Burada bir şey yok. Ha, hala şu var. Yani kitabını hazırlayıp, dosyasını hazırlayıp daha doğrusu yayın evine telefon açıp kaç para vereceğiz bunun basılması için diyen insanlar da mevcut. Onlara dönük bir yayıncılık da var biliyorsunuz. O arkadaşları zaten oraya doğru yönlendiriyoruz. Onun dışında bir yazar veya çevirmen, yani metnime dokundurtmam kıvamında biri ise zaten yani geçmiş olsun. Muhtemelen inadına onun hataları gösterilmeli bence orada.
Mutlaka.
Yani bir taraftan tabii o yüzden böyle bir güç barındıran bir meslek gibi de gözüküyor olabilir. Hmm. Yani bu editör, kuratör, hani terminatör falan gibi bir şey herhalde bu diye. Tam öyle bir şey değil aslında. Yani bu bir stoper gibi, bir kaleci gibi, arkada sizi toparlayacak kişi, yazarla beraber o dosyanın daha iyi olması için çalışacak kişi ya da çevirmenle birlikte bunu çalışacak kişi demek benim gözümde.